Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bir dakika. Olamaz Brock müzik tek zayıf noktam. Ya bunları geç ya da ya. Buna boş boş şey konuşuyor şu an. Evet arkadaşlar, Clash of Clans videosuyla karşınızdayım uzun zamanın ardından. Video başlamadan like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Böyle bayağı bir etkinlikler de gelmiş. Bunları geçelim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle video başladık ama böyle inşaatçıların ikisi de yani hepsi dolu. Ondan dolayı şimdi inşaatçıların ikisini şu şekilde boşaltacağım. Bu 14 milyon oldu. Zaten depoların hepsi bu maksalık. Ama bir de indirim mi gelmiş? Evet, indirim gelmiş. Her şey indirim gelmiş. Bizim her şey bitti zaten de. Şöyle video dışı kastığım şeyleri göstereyim. Şöyle tüm savunmalar arkadaşlar yükselttim son seviyeye kadar. Zaten buradan da gördüğünüz gibi şöyle savunma falan yok. Şimdi buradan kahramanı basabiliriz ama Klan Savaşı Ligi'nde değiliz de. Ondan dolayı biraz beklesin. Bu neymiş? Acaba bu ne? Bu değişik bir yer girdik de neyse. Şimdi neyi yükseltebiliriz? Hızlıca bakayım şöyle. Aslında altında en pahalı ne var? Kasırga tuzak var. Altında hiçbir şey kalmamış. Hep iksirle şu an. İksirle de ben laboratuvardan da bir şeyler basmak istiyorum şu an. Bunlara da indirim gelmiş. Şöyle en pahalı ne var? 2.5'a Pekka var. Pekka'yı basalım hemen. Altınla kasırga tuzağını bassam çünkü altında hiçbir şey basılmıyor. Yani toplayıcı var. Belediye binası var. Bir de kasırga tuzağı var. Kasırga tuzağı bir gün diyor. Süresi falan da azalmış. Bunları bastım. Şunu da topla hemen. Biraz duvar mı bassak? Hepsini 11 seviye yapalım artık. 12 yani pardon. Bu arada video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Beğeni, like falan istemeyi unuttuk. Şu şekilde çekelim. Bir dakika. Bunlar da indirim gelmiş zaten. Yanlış bir şey yaptım ya. Şunları hemen hızlıca çekeyim şöyle. Tam aklıma gelmiş, ona da bakayım dedim. 2.5'a bas. Şöyle çek bunu. Daha sonra bunu bunların yanına şöyle koy.
Bunu topla. Kahramanlardan Barbar Kralı basabilirim. Çok iyi olur aslında. Ama şimdi ya da basayım ya. Zaten bitecek, az kalmış bunlar. Bir gün istiyor zaten. Bu bir günde hemen yükselsin bunlar. Şu yan köye gel. İksir. Turanın iksiri de bitmiyor zaten hiç. Burada şimdi altına ne basabiliriz? En pahalıya Otto'nun karakolu var. 1 milyon diye aslında saat kulesi vardı. Ben saat kulesini basmak istemiyorum şu anlık. Bunu bastım. Ganimetin daha yarısı duruyor. Ondan dolayı bekleteceğim. İksir deposu da var. Nerede iksir deposu? Bakalım hemen şuradan. Tam iksir deposunun birine basalım. Bu da önemli çünkü. Şimdi bu asıl köyümüze dönelim. Yıldız bonusunu hemen alalım. Daha sonrasında güzel bir şekilde ilerleriz. Yani ganimete ihtiyacımız yok. Ondan dolayı 3 yıldız alabileceğim bir köy gelsin diyecektim. Şöyle çok güzel bir ganimetli köy geldi ama ganimete de pek ihtiyacımız yok. Ama dalacağım. Şu şekilde atsam çok iyi. Üstten saldıracağım. Hani belediye binasını almak için üstten saldıracağım. Benim için yıldız daha önemli, o yüzden üstten saldırdık. Belediye binası 11 zaten. Bu köy üçleme ihtimali yüksek. Bir de Cehennem Kulesi'nin ikisi de çoklu. Çok bir şey yapamayacak yani onlar bana. Şu kartal topunu da yıkabilirsek çok iyi olacak. Elektronun birini hemen şu tarafa atacağım. Soldaki, yani sağdaki de öldü. Şunun bir özelliğini kullanalım. Güzel, şurayı kapsıyor. Şöyle atacağım. Tam güzel yere gitti. Oradaki cehennem kulesi yıkıldı. Şimdi buradaki cehennem kulesi yıkılacaktır birazdan. Yani oradaki elektro alacağını düşünüyorum.
Bizim bir tane elektörü daha gidecek şimdi. Evet, gitti. Ama Cehennem Kulesi de gitti zaten. Çok olduğu için çok rahat bir şekilde aldık. Güzel de ganimet aldık aslında. Keşke yükseltmeyi biraz bekleseydim. Ganimetin birçoğu boşa gitti yani. Ben şeye bakacağım şimdi. Bu sezon kısmına bakacağım. Ha, tamam o zaman. Yani depomda olsa bile buraya ekleniyor ne kadar aldım. O güzel olmuş. Ya bilmiyordum. Ya biliyor muydum hatırlamıyorum. Çünkü uzun zamandır bakmıyordum oraya. Hızlıca bir saldırı daha yapalım. Güzel bir ganimet gelsin. Geldi zaten güzel ganimet de. Bir dakika. Ya birisi bir seviye. Birisi çoklu, birisi tekli. Aslında geçsek iyi olur ya. Alamayabiliriz. Ganimeti kötü buranın. Geç. Belediye binası 13'ü direkt geçiyorum artık. Çoklu çoklu tekli. Tamam, ben bu köyü de alacağım. Yani şu şekilde. Hatta şu şekilde vurayım. Püskürtücü önemli değil şu anlık. Püskürtücü de önemli de. Bizi püskürtücü orada çok yoracak ya. Tamam, şeyi kullanırız. Sıkıntı yok. Büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım artık. Şu şekilde hızlıca şuraya almam lazım benim. Kontrolümü atacağım şuraya. Evet arkadaşlar, bu köyü bu şekilde alabileceğime inanıyorum. Şurada büyük koruyucunun özelliğini kullanan bu köyü aldım. Zaten video çok uzun olmaması lazım. Çok 10 dakika geçmemesi lazım. Video yani savaş bitsin hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, köy bu şekilde 3 yıldız olacak diye düşünüyorum. Tuzaklar aslında çok geliyor. Tuzaklar çok can yaktı ama bir tek havaya vuran büyük koruyucu, yani büyücü kaldı, büyücü kulesi kaldı. O da hiçbir şey yapamaz zaten. Bir sürü elektron var. Yani elektron biri daha iyi öldü ama sıkıntı yok.
Güzel. Umarım sürem yeter buraya gelmelerine. Bakalım. Savaştan sonra videoyu da bitirmiş olacağız. İki hesapta da, iki hesapta diyorum ya. İki köyde de güzel yükseltmeler yaptık. Tüm inşaatçılar dolu olmasa daha güzel yükseltmeler yapardık bu hesap, yani bu köyde. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle isteğimizi atalım, doldursunlar hemen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.